Mr. Sandman, bring me a dream.
Kırmızı Koltuk'tan herkese merhaba. Behind Her Eyes, Netflix'in yeni mini dizisi Gözlerinin Ardında. Sakın ilk birkaç bölüme bakıp ön yargıya kapılmayın. Bu dizi gerçekten çok iyi bir finale sahip. Uzun zamandır gördüğüm en iyi finale sahip olan dizi ve ayakta alkışladım. Gerçekten herkese tavsiye ediyorum. Çok çok sağlam bir dizi. Spoiler vermeden anlatabildiğim kadar anlatacağım. Yani konusuna şöyle bir bakarsak spoiler vermeden, Louise diye bir karakter var. Bu bir psikiyatri kliniğinde sekreter. David adındaki psikiyatristle bir ilişkisi oluyor. Ve bu David'in karısıyla da kanka oluyor. Onu da çok seviyor. Yani bir aşk üçgeni var elimizde. Hatta bu geçmişten bir flashbacklerle gelen Robert karakteriyle Rob karakteriyle de bir dörtgene de dönüşebilen bir üçgen, dörtgen işte aşk şeyi. Çok yeni. Evet, bu kadar. Spoilersız söyleyebilecek sadece şey bunlar. Ve ilk bölümleri açtığınızda sadece biraz böyle psikolojik yanları olan, biraz da böyle işte aşk, aldatma, bilmem ne, vicdan azabı, şu bu tarzı şeyler olan, birazcık da böyle çok fazla rastlantı içeren bir dizi olarak karşımıza çıkıyor. Ama 3. bölümden sonra 4, 5, 6 nasıl değişiyor, nasıl akıyor, of! Nasıl muhteşem bir finali var. Bir de yani ben bu diziyi izlerken biraz küçümsedim. Yani çünkü ilk fragmanda baktığımda iyi bir şey geliyor demiştim. 8.1 ile IMDb'de açılış yaptığımda o demiştim. Tamam, bu dizi iyi. Ama başladığımda ya bu muydu dedim. Hatta baktım IMDb'de biraz puan da düşmeye başladı. Dedim boş hype'mış bu dedim. Yani pek bir şey yokmuş dedim. Biraz küçümseyerek devam ettim ve aslında göz göre göre, yani gözümün önünde olan şeyleri bile yakalamayıp finalde de sonunu tahmin edemeyip vay be dedim. Halbuki aslında 4. 5. bölümden itibaren birazcık dikkat edilse sonunda hafiften böyle bir çıkarım yapılabilecek bir dizi. Ama beni kandırmayı başardı, beni şok etmeyi, sürprizi başardı. Kendisini tekrar alkışlıyorum. Çok iyi. Yani 2021 yılında daha 2 ay oldu ama izlediğim en iyi dizi ünvanını şu anda almış durumda. Evet, birazcık da spoilerlı konuşalım. Spoilersız üzerine fazla bir şey yapılamaz çünkü gidin izleyin. Spoiler başlıyor. O zaman hemen spoiler uyarısını ekrana alalım. Şuraya kaydıralım. Evet. Ya dizi gerçekten 2-3 kişinin birbiriyle ilişkileri falan filan diye gidiyordu. Bir yandan da hafiften psikolojik mevzular diyordu. Ama ondan sonra lucid dream olayına, yani rüyada farkındalık olayına girmesi benim ilgimi daha da çekti. Çünkü ben çok hoşuma giden bir konsepttir lucid dream.
Mesela bunda kapı üzerinden kurmuş. Ben de mesela size onu tren üzerinden kurabilirim ama henüz çok erken. Biraz daha fazla <laughs> abone olduğu zaman ya da ileride imkanları sağlayıp bir film çekme başarırsam benim de kafamda benzer bir şeyin trenler üzerinden olanı var. Zamanda birkaç böyle bir rüya görmüştüm. Zaten rüyalardan çok esinlenilir böyle şeylere de. Neyse, bu yüzden işte ben bir dikkatle böyle Lucid Dream kısmını izleyeyim dedim. Sonra astral seyahate bağladı. Lucid Dream kısımlarını çok hızlı atladı. Yani birazcık daha, yani en başta ilk 3 bölüm sürekli sürekli bu insanların nasıl seviştiğini, ne yaptığını, nasıl birbirini aldattığını, şunu bunu sürekli bunları göstereceğine ya birazcık o Lucid Dream olayını açabilirdi. Çünkü hemen atlayıp hemen basamak olarak kullanıp astral seyahat konusuna girdi. Astral seyahat konusuna girdiğinde ben hala uyanmadım. Yani bu ruh değiştirme konusuna gidebileceğini hiç düşünmüyorum ama halbuki bize renklerle gösteriyor. Yani birininki mavi, birininki morumsu bir şey, birininki yeşil. Yani bunların yer değiştirebileceğini tahmin edebileceğin ipuçları var. Çünkü yukarıdan izlerken de yanlarda mavilik görüyorsun. Mavi kiminki, Rob'unki. Yani bunu yakalayabilirdin aslında 4 ya da 5. bölümlerde ama hiç yakalamadım bile. Buraya bağlamasına imkan vermiyordum. Ben çok küçümsedim cidden diziyi. Yani bu kadar Supernatural'a gitmesine ihtimal <laughs> vermiyordum. Sonda bir baktım, vay be dedim. Yani kadın, yani Adele'in ruhu ki orada biz Adele'in sanıyoruz, Louise'inkine girdi. Vay be dedim. Sonra dedim ki yoksa dedim, yoksa bunu da yapacak mı bu dizi dedim. Yani iki tane twist var ama bu twistler birbirine çok bağlantılı olduğu için ilk twist'ten sonra ikinci twist'i tahmin edebiliyorsun ama yok artık canım diyorsun. Yani yapmışlar mıdır acaba? Bunu bunlar yapmış mıdır diyorsun ve finalde onu da gösteriyor. Evet, çünkü flashback'te geçmişte de aslında Rob Adele'in içine girmiş. Yani başından beri izlediğimiz o kadın aslında Adele aslında Rob'muş. Netflix bu sefer eşcinselliği çaktırmadan ama dibine kadar kullanmış. Bu sefer farklı bir yöntem <laughs> izlemiş. Yani çünkü diyordum hayret ya, yok bu dizide bir eşcinsellik falan derken dibine kadar çaktırmadan aslında bize göstermişler. Çok iyi ya. Final cidden mükemmeldi. Yani çok doğru hareketti. İlk 3-4 bölüm yani dedim iyi ki kapatmamışım, iyi ki vazgeçmemişim. Yani çok güzel bir final. Harika, müthiş bir final. O ruh değişimi bilmem ne. İyi bağlamışlar. Kötü bitti. Kötü bitince zaten ben çok sevinirim. Çünkü kime göre kötü? Rob açısından çok iyi bitti aslında. Bu bir kitap uyarlamasıymış bildiğim kadarıyla. Kitap hakkında hiçbir fikrim yok. Tavsiye ediyorum bu 6 bölümlük bu şahane diziyi izlemenizi. Hemen gidin ve izleyin. Kendinize çok iyi bakın. Kırmızı Koltuğa abone olursanız da memnun oluruz. Hoşça kalın.
Mr. Sandman, bring me a dream.